Değerli basın mensupları. Ülke genelinde sıkılaştırılmış kurallarla 17 gün sürecek bir kısıtlama uygulamaya girdi. Kısıtlamanın ilk gününde bölgedeki illerimizin durumunu yerinde değerlendirmek ve tedbirleri yerinde kontrol etmek için bugün Antalya'dayız. İl değerlendirme çalışmalarında o ilimiz ve civarındaki illerimizin sağlık hizmetlerindeki durumunu değerlendiriyoruz. Bu değerlendirmelerde tabidir ki koronavirüs salgını öncelikli konumuz oluyor. Ama sadece salgını konuşmuyoruz. Sağlık hizmetlerinin tamamını değerlendiriyoruz. Antalya'da bugün yapacağımız çalışmada hem yerinde incelemelerde bulunacağız hem de mesai arkadaşlarımızla beraber civar illeri değerlendireceğiz. Bugün yapacağımız toplantının benzerlerini önümüzdeki günlerde başka bölgelerde, başka illerde de yapacağız. Antalya'daki çalışmalarımıza sayın valimizle görüşerek ve genel bir durum değerlendirmesi yaparak başlayacağız. Son haftalarda tüm ülkemizde gördüğümüz Covid-19 hasta sayılarında görülen artış nedeniyle tam kapama tedbirlerine geçmek zorunda kalındı. İki haftadır uygulanan tedbirlerin vaka sayısında istediğimiz düşüş hızını sağlayamaması sebebiyle 17 günlük bir kapama dönemiyle vaka sayılarında hızlı düşüşü sağlayacağımıza inanıyorum. Bu konuda tüm vatandaşlarımızın desteğini vurgulamak istiyorum. Pandeminin Antalya'daki seyrini Sayın Valimizle konuştuk. Sağlık yatırımlarımızda önemli diğer gündem maddemiz oldu. Antalya'da sağlık hizmetlerimizin sunulmasındaki durumu, sağlık alanındaki ihtiyaçları, destek talep eden hususları istişare etme fırsatı bulduk. Antalya'nın sağlık turizmi açısından gelişmeye çok açık bir potansiyeli var. Bu konuda yapabileceklerimizle görüştük. Tamamlanmış ve yapılmakta olan yatırımlara rağmen ihtiyaç duyacağımız farklı yatırımları görüştük. Proje değerlendirmelerini yaptık. Gün içinde de çalışmalarımıza devam edeceğiz. Antalya'nın yanı sıra Burdur ve Isparta'yı da değerlendireceğiz. Değerli basın mensupları. 14 aydır büyük bir mücadele verdiğimiz koronavirüs salgınında yeni bir pik dönemi yaşadık. Alınan kısıtlama tedbirleriyle bir miktar düşüş sağlansa da istediğimiz düzeyde olmadı. Düşüş hızını arttırmak amacıyla tam kapanma bir zaruret halini aldı. Bu sürecin sonunda vaka sayılarının çok azaldığı gerçek bir bayramı yaşamak istiyoruz. Bayramı bayram gibi yaşamak istiyoruz. Vaka değişim hızlarını, vaka oranlarını iller bazında her hafta düzenli olarak yayınlamaktayız. Valilerimizle, il müdürlerimizle, başhekimlerimizle, sağlık ordumuzla yürüttüğümüz sıkı koordinasyon ile mücadelemizi sürdürüyoruz. Bugün Antalya'yı bu anlamda detaylar ile değerlendireceğiz. Hedefimiz alacağımız tedbirlerle hasta sayısını ve hastane yükümüzü her geçen gün azaltmak. Salgınla mücadelede bildiğiniz gibi filyasyonun önemi büyük. Bu sistemi dünyada etkin şekilde uygulayabilen nadir ülkelerden biriyiz. Filyasyon ekiplerimiz hem temasları belirleyip izol etmek, hem vatandaşlarımıza ilaçlarını ulaştırmak için canla başla mücadele ediyor. Antalya'da her biri üç kişi, her biri üç kişiden oluşan filyasyon ekip sayımız 358. Antalya'da son bir haftada vaka sayısında yüzde 35 oranında azalma görüldü. Antalya'da şu an yatak doluluk oranımız yüzde 47.7, yoğun bakım doluluk oranımız ise yüzde %66 66.3'e düşmüş oldu. Yani son hafta hastane yükümüzün azalmaya başladığını görüyoruz. Antalya hemşire, hemşire, hemşehrilerimizin de ilgisiyle aşılama programını başarıyla yürüten illerimizden. 65 yaş üstü vatandaşlarımızın aşılama oranı Antalya'da yüzde 85 salgını yenebilmek için etkili bir aşılama oranına ulaşmak zorundayız. Sırası gelen tüm vatandaşlarımızı aşı olmaya davet ediyorum. Az sonra valimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, İl Sağlık Müdürümüzün, Saha Koordinatörümüzün ve Başhekimlerimizin katılımıyla il değerlendirme toplantımızı gerçekleştireceğiz. Bu anlamda alınabilecek yeni tedbirleri de istişare edeceğiz. Isparta ve Burdur illerimizin değerlendirmesiyle üç ilimizdeki güncel durumu, ihtiyaçları, sağlık altyapısını detaylarıyla değerlendirmiş olacağız. Buradan Antalya, Burdur ve Isparta'da yaşayan vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Sizin sizin için gün boyunca buradayız. Akşam toplantımızın sonuçları ile sizleri ayrıca bilgilendireceğim. Bu dönemdeki yoğun mücadelemiz bizleri gerçek bir bayrama çıkaracaktır. Hepinize teşekkür ediyorum.